Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu limon akımı vardı. Şimdi onu deneyeceğim. Tuzum, pul biberim ve şekerim. Malzemelere bakılırsa ne diyor? Limon, pul biber, tuz ve şeker koyacağız. Ben limonları küp küp doğradım. Şimdi pul biberi döküyorum. Şöyle. Zamanı biraz geçti ama ben bugün yapacağım. Şöyle. Şimdi içine birazcık da şeker. Şöyle ben şu kadarlık koyacağım. Hepsine yaymak için. Şimdi görüntüsünü gösteriyorum. Görüntüsü bu şekilde. Çok değişik. Şimdi ben bunu karıştırıp geliyorum. Ben tahta kaşığıyla karıştırıyorum. Evet. Karıştırdım. Şimdi hemen çatal alayım. Evet, ben çatalımı aldım. Şimdi şöyle tekrar küçük bir deneyeyim. Böyle gözüküyor. Hemen bakıyorum tadına. Şöyle. Ay, nasıl tadı acaba? Hepsini ağzıma atıyorum. Çok ekşi ama çok güzel. Ben pul biberini biraz daha koyacağım. Çok acı olmuyor. Eğer o da olmazsa ben başka bir pul biber koyacağım. Bence olmayacak, o yüzden ben başka bir pul biber getireyim. Geliyorum. Evet, en acı olan bundan. Biraz şöyle. Şimdi gene karıştıralım. Çok ekşi ama çok güzeldi. Çok sevdim ben bunu. Yani arada yaparım. Şöyle biraz da siz.
Şöyle tutsam daha iyi olurmuş. Neyse, bir şey olmaz. Şimdi tekrar tadacağım. Gene küçük. Evet, şöyle. Yiyorum. Gene ağzıma direkt yut. Ağız konuşamadım. Yine direkt ağzıma koyacağım. Atacağım. Bakalım nasıl olacak. O zaman atıyorum. Attım. Güzel ama çok ekşi gene. Bir yerlerde çekirdek gibi bir şey var. Çok acı geldi. Bu arada hiç acı değil. Gene. Ama şu küçük çekirdekleri bile biraz acı. O yüzden çıkarıyorum. Tamam. Böyle çok güzel duruyor. Evet, böyle. Benim videom bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz.